Çocuğunun ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrenmek her anne babanın korkulu rüyasıdır. Bu haberi öğrendikten sonra anne ve babanın hayattaki tek amacı biricik yavrularını iyileştirmenin bir yolunu bulmak olur. Mart 2018'de Athena Urquhart'ın anne ve babası da işte bu duyguyu yaşadı. Athena yalnızca 12 yaşındaydı ve ailesiyle birlikte İngiltere'nin Leicester şehrinde yaşıyordu. Athena oldukça aktif bir çocuktu. At binmeye ve boksa bayılırdı. Bunların yanı sıra 6 kız, 3 de erkek kardeşiyle ilgilenip ailesine yardımcı olurdu. Athena ailesini de hayatı da çok severdi. Noel arifesinde Athena kafasında bir şişlik fark etti. Aktif olarak spor yaptığı için bunun önemsiz bir şey olduğunu düşündü. Ama bir gün mutlaka bayılınca ailesi onu hemen hastaneye götürdü. Doktorlar gerekli testleri yaptı ve genç kıza kemik kanseri teşhisi kondu. Bu haber yalnız Athena'yı değil, tüm ailesini perişan etti. Doktorlar ailesine Athena'nın kanserinin oldukça agresif olduğunu ve çok hızlı yayıldığını söyledi. İlk önce Fredli kolondaki tümörün alınabilmesi için Athena 7 saatlik bir ameliyat geçirdi. Ardından da birkaç kemoterapi seansına katıldı. Bunun sonucunda da saçlarını kaybetti. Annesi Caroline, kızının onları sürekli rahatlatmaya çalıştığını anlatıyor. Ne yazık ki Athena'nın bu iyimserliği pek fayda etmedi ve 13. yaş gününden kısa süre sonra Athena ailesinin yanında can verdi. Athena'nın vefatından birkaç gün sonra babası Dean kızının eşyalarını toplamaya başladı. Odadaki aynayı kaldırdığındaysa gördüğü şeye inanamadı. Aynanın arkasında Athena tarafından yazılmış bir mesaj vardı. Yalnızca birkaç satırda değil, neredeyse 3000 kelimelik bir mesajdı bu. Dean bu mesajı okuduğunda çok etkilenmiş ve mesajı okumayı yarıda bırakmasının tek sebebi kalbinin daha fazlasını kaldıramayacak oluşuymuş. Athena mesajında ailesine akıllıca, bilgelik dolu ve rahatlatıcı sözler söylemiş. Kızın babasını en çok etkileyen bölümlerden bazıları şunlar. Mutluluk yolculuğun kendisindedir, varılacak yerde değil. Var olduğunuz için çok teşekkür ederim. Mutlu ve özgür olun. İnanın, hep genç kalın. Adımı biliyor olabilirsiniz ama neler yaşadığımı bilmiyorsunuz. Yaptığım şeyleri duymuş olabilirsiniz ama neler hissettiğimi bilemezsiniz. Aşk bir bardak gibidir. Uzaktan çok güzel görülür ama bir o kadar da kırılgandır. Her gün özeldir. Bu yüzden hiçbir gününüzü ziyan etmeyin. Yarın hayati bir hastalığınız olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu yüzden her gününüzü dolu dolu yaşayın. Hayat yalnızca siz öyle olmasını isterseniz kötüdür. Mutluluğumuz bize bağlıdır. Belki önemli olan mutlu bir sona ulaşmak değil, hikayemizin mutluluk verici olmasıdır. Hayatın bir inişli bir çıkışlı olduğunu unutmayın. Üzücü anlar yaşamadan mutluluğun hiçbir anlamı olmaz. Aşk, gelecekte birlikte yaşadığınızı hayal edebildiğiniz kişiye değil, onsuz yaşayamayacağınızı düşündüğünüz kişiye duyulur. Hayatın amacı anlamlı bir hayat yaşamaktır. Olağan ve olağanüstü arasındaki çizgi aslında çok incedir.
Mesajda geçen en anlamlı söz şuydu: Ağlamanız için hiçbir sebep yok. Çünkü sizin her zaman yanımda olacağınızı biliyorum. Babası kızının ailesine bu mesajı yazacak gücü kendinde nasıl bulduğuna anlam veremiyor. Athena her ne kadar artık bu dünyadan göç etmiş olsa da yazdığı bu mesaj sayesinde ailesine hiç unutamayacağı bir hediye bıraktı. Yaşayacak çok zamanı kalmadığını bilmesine rağmen iyimserliğini hiç kaybetmedi ve herkese örnek oldu. Az bir zamanı kalmasına rağmen Athena hep hayattaki güzellikleri görmeyi başardı.